Merhabalar arkadaşlar. Sizlerle şimdi Atatürk ilkelerini işleyeceğiz bu dersimizde. Atatürk ilkeleri nelerdir e, diye dersimize başlıyoruz. Atatürk ilkeleri nelerdir? E, şu şekilde sayacak olursak, Atatürk ilkelerimiz cumhuriyetçilik, milliyetçilik, halkçılık, devletçilik, laiklik ve inkılapçılık olmak üzere bizim altı tane ilkemiz var. İlkelerimizden ilki cumhuriyetçilikle başlayacağız arkadaşlar. Cumhuriyetçiliği, monarşi, oligarşi yönetim biçiminde, cumhuriyet yönetim biçiminden bahsedeceğiz ve cumhuriyet yönetim biçimini monarşi ve oligarşi ile kıyaslayacağız öncelikle. Size cumhuriyetin tanımını yapayım. Cumhuriyet, halkın kendi kendisini, kendi seçtiği milletvekilleri aracılığıyla yönettiği bir yönetim biçimidir cumhuriyet. Demokratik bir yönetim biçimidir. Milli egemenliğe dayalıdır. Yani halkın egemenliğine dayalı olan demokratik bir yönetim biçimidir. Bu yönetim biçiminin monarşi ve oligarşi ile kıyaslamasını yapacağız beraberce şimdi. Yönetim kimdedir? Yani kim yönetir e, bu yönetim biçimlerinde diye baktığımız zaman monarşide e, yönetim yani egemenlik güç tek kişidedir. Padişahta ya da kraldadır. Kral diyeceğimiz padişah ya da kral denilen kişilerdedir yönetime yetkisi. Ülkeyi onlar tek başına yönetirler. Oligarşide belirli bir grup, bu soylu bir sınıf olabilir, askeri bir grup olabilir. E, seçilmiş olan e, bir grup ülkeyi yönetir. Egemen, egemen olan güç o gruba aittir. Güç o gruptadır yani. Cumhuriyette ise gücün sahibi, yöneten kişi, yöneten, e, yönetimi elinde bulunduran e, halktır. Halk kendi kendisini kendisi yönetir dedik zaten tanımında da. Yönetici nasıl başa geçer diye baktığımız zaman monarşide babadan oğula geçen kan bağına bağlı olarak e, taht değişikliklerinin yapıldığı bir yönetim değiştirme şekli vardır. Yönetici bu şekilde seçilir, belirlenir. E, oligarşide grup seçer yönetici. E, Cumhuriyette ise yöneticileri, e, vekilleri halk belirler. Hakların durumuna baktığımız zaman e, monarşide e, halkın hakkı yok. Yine oligarşide belirli bir grubun sadece hakkı var. Cumhuriyet rejiminde ise, ise halkın eşit hakları var. Şimdi cumhuriyetçiliğin tanımını yapacak olursak, cumhuriyetin ne olduğunu öğrendik. Cumhuriyet e, neydi? Egemenliğin bir kişi veya bir gruba değil, kayıtsız şartsız millete ait olduğu yönetim biçimiydi. Buna ne deniyormuş? E, Cumhuriyete egemenliğin yani gücün bir kişi veya gruba değil, kayıtsız şartsız millete ait olduğu yönetim biçimine cumhuriyet deniyor. <clears throat> Halk yöneticilerini e, seçimlerle belirliyor ve seçilenler yasalarla belirlenen süre içerisinde görev yapıyorlar. <clears throat> Cumhuriyetin temel özellikleri nedir diye baktığımız zaman e, halk egemenliği, seçim, toplum yararı, bunlar Cumhuriyetin e, <clears throat> genel özellikleridir. E, Cumhuriyette olmazsa olmazlardır. Cumhuriyet yönetim biçiminin olmazsa olmazlarıdır bunlar. <clears throat> E, <clears throat> kitabımızda da Cumhuriyetin ilkeleri, e, Cumhuriyetin olmazsa olmazları diye e, sayfa yüz yedide e, meclis, seçimler ve oy kullanmak, bunlar Cumhuriyetin olmazsa olmazları diye bize verilmiş. Şimdi cumhuriyetçilik nedir? Cumhuriyeti öğrendik. Halk egemenliğine dayanan Cumhuriyetin en önemli özelliği halkın seçtiği milletvekillerinden oluşmasıdır. Cumhuriyet en iyi demokrasilerle idare edilir. Ancak her demokratik devlet Cumhuriyet idaresiyle yönetilmeyebilir. Ee, <clears throat> yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç yılında ilan edilen Cumhuriyet, anayasamızda ilanından sonra değişmesi ve değiştirilmesi hiçbir suretle mümkün olmayan, teklif dahi edilemeyen maddelerden biridir. Bu hükmün yeni kurulan devletin şeklinin cumhuriyet olarak ebedi ve değişmez olduğu ifade etmektedir. E, Cumhuriyetin ilanı Atatürk'ün söylemiş olduğu sözü görüyorsunuz slaytımızda. Cumhuriyet ile diğer ilke ve inkılapların gerçekleştirilebileceği uygun bir ortam oluşturulmuş oldu Cumhuriyetin ilanıyla. Devletin yönetim şeklinin cumhuriyet olması ve cumhuriyeti koruma, yüceltme ve yaşatma fikrine de ne deniyormuş? Cumhuriyetçilik deniyormuş. Cumhuriyeti korumak ve yaşatmak fikrine de cumhuriyetçilik ilkesi diye de buna deniyor. E, Cumhuriyetçilik ilkesi devlet biçimini belirleyerek devlet düzen ve yönetiminde kişiselliğin egemen olmasını önleyen en sağlam güvencedir. Cumhuriyetçiliğin diğer ilkelerle olan ilişkisine baktığımız zaman egemenlik hakkını eşit e, egemenlik hakkını eşit bir şekilde halka tanıdığı için, halkın egemenliğini esas aldığı için halkçı, e, toplumun millet bilincine ulaşmasıyla oluşan bir yönetim biçimi olduğu için milliyetçi, aklı ve bilimi esas aldığı için laik, Her alanda yeniliği öngördüğü için inkılapçılık ilkeleriyle ilişkilidir Cumhuriyetçilik ilkesi. Cumhuriyetçiliğin anahtar kelimelerine bakacak olursak bize hangi kelimeler bize cumhuriyetçiliği çağrıştırmalı? Cevap olarak cumhuriyetçiliğe doğru gitmeliyiz diye düşündüğümüz, baktığımız zaman e, cumhuriyetçilik ilkesinin anahtar kelimeleri milli egemenlik, seçim, demokrasi, ulusal irade. Bazen bu milli irade olarak da geliyor karşımıza. Çoğunluk, çok partili hayat, kadınlara seçme seçilme hakkı, seçilme hakkı, yönetim şekli, bunlar Cumhuriyetçilik ilkesinin anahtar kelimeleridir arkadaşlar. Buna göre Cumhuriyetçilik ilkesine uygun olarak yapılan inkılaplar nelerdir diye baktığımız zaman, Cumhuriyetçilik kapsamında yapılan yenilikler, Cumhuriyetçilikle bağlantılı olarak yapılan yeniliklere baktığımız zaman, T B M M'nin açılması, anayasaların oluşturulması, saltanatın kaldırılması, Cumhuriyetin ilanı, halifeliğin kaldırılması, çok partili hayata geçiş denemesi, ordunun siyasetten ayrılması, kadınlara da seçme seçilme hakkının verilmesi gibi gelişmeler Cumhuriyetçilik kapsamında yapılan yeniliklerdendir arkadaşlar. Cumhuriyetin bize kazandırdıklarına bakalım şimdi. Ülkenin bir hanedan tarafından yönetilmesi uygulamasına son verilmiş, vatandaşlar devlet yönetimine eşit olarak e, katılma imkanı elde etmiş Cumhuriyet sayesinde. Temel hak ve özgürlükler devlet tarafından güvence altına alınmıştır Cumhuriyet sayesinde. Herkesin kanun önünde eşitliği sağlanmış, kanunları uygulama görevi bağımsız mahkemelere verilmiştir. Kadın ve erkeğin yönetme, e, yönetime eşit katılımı sağlanarak geleceğe güvenle bakan bir toplum oluşturulmuştur. Gelişmemize engel olan unsurlar ortadan kaldırılarak çağdaş uygarlığa ulaşmayı sağlayacak bir ortam oluşturulmuştur. Cumhuriyeti koruma Atatürk, e, Cumhuriyeti kuran Atatürk onu kimlere emanet etmiştir? Cumhuriyeti biz kurduk, onu yükseltecek ve devam ettirecek olan sizlersiniz demiştir Mustafa Kemal Atatürk atamız. Yani Cumhuriyeti kime emanet etmiştir Mustafa Kemal Atatürk? E, bütün ümidim gençliktedir diyerek Cumhuriyeti ve inkılapları, ilkeleri e, siz gençlere emanet etmiştir arkadaşlar. Sahip çıkıp koruma görevi de yine sizlerdedir, bizlerdedir. Türk gençliği hangi özelliklere sahip olmalıdır? Bu bir gençlik olarak e, şunlara sahip olmamız gerekiyor. Vatansever, vatanını seven, milletini seven, e, vatanı ve devleti için çalışan, çabalayan, e, <clears throat> aynı zamanda Atatürk ilke ve inkılaplarını benimseyerek onları koruyup kollayan e, bir birey olma özelliğini üzerimizde bulundurmamız gerekiyor. Şimdi Cumhuriyetçilik kapsamında gelebilecek sorulara bakacak olursak beraberce.
Buna göre Cumhuriyet idaresinin en önemli özelliği aşağıdakilerden hangisidir? Cumhuriyet, halkın kendi kendisini yönetmesi, yöneticilerini kendisinin seçmesi ve değiştirebilmesidir. Yani demokratik bir idare şeklidir. <clears throat> A. Yöneticilerinin belli bir süre için halk tarafından seçilmesi. B. Belirli bir grubun yönetici olarak iş başında bulunması. C. Bir tek siyasi partiye oy verilmesi. D. Yöneticilerinin belli bir grubun seçmesi. Cevabımız, e, siz bu sorularda arkadaşlar videoyu durdurarak soruyu okuyup cevabını bulup sonrasında videoyu devam ettirip doğru yapıp yapmadığınızı kontrol edebilirsiniz. Cevabımız A şık, A şıkkı arkadaşlar. <clears throat> Türk toplumu temel hak ve özgürlüklerin güvence altına alınması, kadını ve erkeği ile yönetime eşit olarak katılması gibi haklar aşağıdaki ilkelerden hangisinin uygulanması ile elde etmiştir? A. Milliyetçilik, B. Cumhuriyetçilik, C. Laiklik, D. Devletçilik diyor. Cevabımız Cumhuriyetçilik arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi Cumhuriyetçilik ilkesiyle bağdaşmaz? A. Saltanatın kaldırılması, B. Milletvekillerinin seçimle belirlenmesi, C. Egemenliğin kayıtsız şartsız millete ait olması, D. Bir grubun seçilme hakkının olması. Cevap D şıkkı arkadaşlar. Evet, e, burada slaytımız ve dersimiz bitmiş oldu. E, size Cumhuriyetçilik ilkesini anlatmış olduk bu dersimizde. Herkese iyi dersler diliyorum arkadaşlar.